Hacı abi sen bu mezarlıklarda vazife yaptığını söyledin.
Vazife yapıyorum.
Hiç burada böyle enteresan başından geçen unutamadığın bir şey oldu mu?
Burada şimdi burası öyle bir yer ki kardeşim. Burada öyle bir kötülük olmaz. 3000 kişi, 4000 kişi burada. Ölenler var hepsi. Ya bunlar hiçbir tanesinden bir laf işitmiyorsun. Ama iki tane şey geldi mi başka sivil sağ insanlar olmadığı laflar söyler sana. Ama bu buradaki ölülerden zarar gelmez.
Evet.
Haydar Efendi'nin burayı gece yıkıyorduk biz. Kadir Gecesi iki arkadaş yıkarken saat yemeğe 10 dakika var belki de.
Evet.
Bir su içelim dedik de oruç tutacağız.
Yani şeye imsa. Evet.
İmsaya.
Evet.
Dedik oruç tutalım dedik. Ulan baktım yukarıdan aşağı Allah Ekber geldi, bir kişi geldi. 3-4 kişi geçmekte dedi bana arkadaş ki bu nedir? O baktım caminin yolunu tuttu. Ben kaldım tek başıma. Dedim ki bunlar Haydar Efendi'nin bu insanlar. Bunlar hepsi şehit insanlar.
Yani cemaatin adamlarıdır dedin sen.
Cemaatler. Allah Ekber ama yüzünü görmüyorsun. Uzun boylu adam da sarıklı.
Allah Allah.
Allah Ekber dersin giderler. Burası öyle. Ondan sonra
Ha bu bahsettiğin şahıslar yani nurani, ha nurani varlıklar.
ölmüş adam nurani ya. Nurani insanlar, nurani insanlar. Biz bir şey gördüm.
Ha sen bunu kendi gözünle gördün.
Ama Güvenli Mehmet Efendi'nin orayı da gördüm. Dedim ki kızdım iki kadın dedi ki sen burayı niye yıkıyorsun dedi. Dedim yıkarım dedim, burayı temizliyoruz dedim. Dedi ki bağırdı bağırdı, dedim ki yıkamayın burayı. 3 gün yıkamadım. 3 günden belki de fazla. Pazartesinden başladım. Bugün nedir? Salı. Pazartesi yıkamadım. Salı, çarşamba, perşembe, cuma günü dedim ki gitmiyorum mezarlığa. Şeyden sonra mezarlar yapıyoruz ya, bir temizlik yapıyoruz.
Evet.
Dedim gitmeyeceğim. Cuma günü dedim yatayım biraz daha. Namazı kıldım, yattım. Bir bağırdı bir sabah. Kibirlenme. 3 sefer bağırdı bana inan.
Allah Allah.
Kalktım. Kalktım. Geldim burayı yıkadım, temizledim. İnan temizledim burayı. Temizledim. 3 gün, pazar günü bak geldim baktım ki para koymuşlar şey mezarın şeyine. Dedim ki ya bu parayı kim dedim. Şimdi namazda şey geldi. Cübbeli. Cübbeli o zaman Çin namazına buraya geldi. Geldi buralar geziyor. Dedim hocam böyle böyle. Dedi ki parayı sana verdi birisi dedi ama ne yaptın dedim böyle böyle. Dedi o sana gönderdi. İnan ki pazartesi günü senin gibi bir adam geldi yüzbaşı. Meğersem terörle mücadele ediyor ya.
Evet.
Eden yüzbaşı dedi ki ben dedi terörle mücadele eden yüzbaşıyım dedi. Emanetleri ben bıraktım sana dedi. Ben dedi feyiz aldım öyle gidiyorum bundan dedi şeye dedi.
Vazifeye.
Vazifeye. Yani.
Aa.
Peki hele sana yıkama diyen kimdi?
Kadın iki tane hanım.
Niye yıkama diyor?
Yıkama diyor, sen para için burayı yıkıyorsun dedi belki.
Ha, anladım.
Ha.
He. Ama dedim ki sen o vakit yıka, bedava yıka, yıka bakalım yıkar mısın? Buralar yıkayanlardan Allah razı olsun, kim yıkarsa yıkasın diyor.
Peki başka böyle unutamadığın bir şey var mı dayı? Şimdi bu mezarlık mühim bir mezarlık. Burada çok Allah dostları var. Şimdi sen de burada hep haşır neşirsin.
Burada hiç bir kötülük görmezsin hemşerim. Burası güzel yer. Buraya geldin mi havalısın. Burası cennetin yarısı. Kim derse buraya gelen adam buradan ayrılmaz. Kovsalar sen ayrılmazsın. Burası güzel bir yer. Cennetlik yer burası.